Günaydınlar. 9 Ağustos 2024 sabahına günaydınlar. Evet, ekin tarlasının içerisindeyim. Gece saat 8.30 gibi ancak varabildim. Benzin istasyonu var burada. Ağın Arguvan kavşağı üzerinde. Hemen yan tarafında ekin tarlası vardı. Ekin tarlasına çadırı kurdum. Geceyi burada geçirdim. Saat 5.30 itibariyle de toparlanıyorum. Zaten de güneş doğuyor. Fazla oyalanmaya gerek yok. Toparlanacağım. Yan taraftaki benzin istasyonuna geçeceğim. Kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra Yazıhan tarafına doğru hareket. Hadi bana kolay gelsin. Akşam haliyle geç geldim. 8.30'a doğru geldim. Hava kararmış vaziyette çadırı kurdum. Şimdi sabahleyin de yine erkenden kalktım. 6.30'da yoldayım. Nereye gidiyoruz? Bak. Ağın var. Keban Elazığ Ağın yolu var. Arguvan Malatya var. Malatya tarafına doğru gidelim bugün. Evet, planlamamda Yazıhan, Yazıhan'dan sonra da Hekimhan var. Hekimhan'a kadar 100 kilometrelik bir rota var. 100 kilometreyi yapar mıyım, yapamaz mıyım bilmiyorum da. Yazıhan'ı kesin yapacağım belli. Yazıhan daha yakında. Evet, yoldayız. 2 gün boyunca, hatta 2,5 gün boyunca Malatya bölgesinde yol almaya devam edeceğim. Bozkırlarda yol alacaksın Şafak, Bozkırlarda. Vallahi da göreceksin. Güzellikleri göreceksin. Hadi bakalım, hayırlı yolculuklar.
Ülkemin her köşesinde köyler, yaylalar. Her adımda bir hikaye, benimdir bu yollar, yalnızlıkla dans ederim. Tek başıma şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda, adım yalnızlık tercih.
Eşeği eşek sabah sabah iyi daldı ha. Evet, çoban köpeğinden bahsediyorum. Kırsal alana geldik. Çobanın gel, sürülerin bol olduğu bölge. Arkadaş nerede de öyle ya? Birden atlayıverdi tarlada. Hareket frenler sağlam, freni sağlam tuttum. Bir yavaşlarken de sopayı kaldır, geri tornistan. Tek hiç olmazsa bir tane olduğu zaman sıkıntı olmuyor. Birkaç tane olduğu zaman bayağı sıkıntı oluyor. Evet, yoluna devam edecek bak.
Bu yollar, yalnızlığım yoldaşım. Güzel ülkemin her köşesinde köyler, yaylalar. Her adımda bir hikaye, benimdir bu yollar, yalnızlıkla dans ederim. Yolculuğum sonsuz, hedeflerim güçlü. Benimdir bu yollar, yalnızlığım yoldaşım. Şafak yollarda, adım yalnızlıkla bir bütün. Tek başıma ilerlerim, yalnızlığım.
Anadolu'nun kıraç topraklarında yol alıyorum. Şafak yollarda. Evet, Malatya bölgesindeyim. Gördüğünüz gibi çok az bir yeşillik var. Tek tük tek tük. Şu dağda birazcık var, o kadar. Onun haricinde her taraf sapsarı. Bozkır bozkır diyorum ama bozkırın da bir özelliği var. Ekin. Buğdayımız, arpamız hep buralarda yetişiyor. Hayvancılık da had safhada. O yüzden gözler fıldır fıldır etrafa bakıyor. Sabah sabah nasibimi almak istemiyor. Nelerden? Köpeklerden, çoban köpeklerinden. Şimdi erken saatte onlar da sürüleri çıkartıyor ya çobanlar. Hala köpekler de peşlerinde. Anadolu'nun bozkırlarında yola bitiremedim bozkırları Şafak.
Şafak yollarda yalnız başıma, tek başıma. Şafak yollarda hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma, dağları, yaylaları aşarım, rotamı çizer, yoluma bakarım, hedeflerime doğru bisikletimle gider. Kimseler olmasa da yalnızlıkla coşarım, doğanın kucağında huzur ararım. Zorlu rotalarda, ulaşılmaz yerlerde, tek başıma yol alır, her anı yaşarım. Güzel ülkemin her köşesinde köyler, yaylalar. Her adımda bir hikaye, benimdir bu yollar, yalnızlıkla dans ederim.
Tek başıma şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım.
Bozkır'da yol alıyorum dedim ya. Siz onu dümdüz yol olarak mı düşünüyordunuz? Yok, Bozkır'ın böyle bir sürprizleri de var. Gidiyorsun dümdüz, bir bakıyorsun böyle bir çıkıntı var. Az bir şey görünüyor ama 4 kilometrelik bir tırmanış. Zaten yarısını geldim bile. Geriye 2 kilometre kaldı galiba. Öyle görüyorum. Çıplak gözle. Ondan sonra iniyorsun. Bir daha çıkıyorsun. Buna ana yol olmadığından dolayı karayolları bir yere kadar tıraşlıyor tepeleri, o kadar. Burası Arapgir Malatya yolu. Şu geçidi geçelim. Geçit diyelim artık orasına da. Ondan sonra herhalde Yazıhan sapağına varmış oluruz.
Akaki camlarda, şafak yollarda, şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce, şafak yollarda. Tek başıma şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım, yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma. Tek
Araba geçti, kayıda başladı Şafak. Evet, Malatya'ya yaklaştım, yaklaştım, yaklaştım. Yönümü Yazıhan tarafına çevirdim sonra. Malatya'ya girmiyorum. Yazıhan tarafına doğru gidiyorum. Şimdi günün ilk yeri Yazıhan. Saat 1'e çeyrek var. Herhalde bir yarım saat sonra varırım bu Yazıhan'a. Öğlen molası oldu.
Yazıhan'da öğlen molası veririm. Ondan sonra hareket ederim. Nereye? Hekimhan tarafına doğru. Hekimhan Yazıhan arası 40 kilometre. Akşama varır mıyım Hekimhan'a bilmiyorum. Zaman gösterecek. Çünkü tırmanış var. Hekimhan'a gelmeden önce tırmanışlar başlıyor. Her neyse. Önce bir Yazıhan'a varalım da öğlen molamı vereyim. Bilmem, yoruldum. Yolda gerçi yarım karpuzu gömdüm ama hayatımı aldı o. Öğlen vakti Yazıhan'da yemek yerim. Malatya'nın küçük ilçelerden bir tanesi olan Yazıhan'a girdim. Küçük olduğunu buraya geldikten sonra öğrendim. Ama sorun değil. Girişte hemen şok market var ya, benim için yeterli zaten. Alışverişimi yaptım. Ondan sonra park gibi bir şeye baktım. Bulamayınca bir tane okul bahçesi, çok programlı Anadolu bahçesi, Anadolu Lisesi'nin bahçesine girdim. Oh, mis gibi ağaçların altında, banklarda oturdum, öğlen yemeğimi yedim. Evet, öğleni geçiştirdim. Sahaya yedim. Dün akşam gecelediğim benzin istasyonunun yanındaki tarlanın sahibi domates, salatalık, biber vermişti bol miktarda. Daha nereye kadar taşıyacağım? Sabah kahvaltısını onlarla yaptım. Şimdi öğlen yemeğinde yine domates, salatalık, biber. Oh, hafif yolda gidiyoruz. Evet, Yazıhan'dan ayrıldım. Rüzgara karşı yol alıyorum. Önümde tam 39 kilometre yol varmış Hekimhan'a. Yani planladığım şekilde Hekimhan'a varabilirsem. Gerçi her şeyimi hazırladım. Yol hali bu. Ne olur ne olmaz. Belki Hekimhan'a varamam. Daha bir yerde kamp yaparım. Belki Hekimhan'a varırım akşam vakti. Bilemiyorum. Saat 2'yi 20 geçiyor. 40 kilometre yolum var. 1400 rakıma çıkmak mecburiyetindeyim. Hekimhan'a çıkış. Tırmanış var yani. Ve rüzgara karşı gidiyorum. Evet. Hekimhan tarafına doğru Malatya Sivas yolunda yol almaktayım.
Doğada özgürce Şafak yollarda.
Tek başıma şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım, yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma, tek başıma. Şafak yollarda hedeflerimle, ilkelerimle doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda.
Evet, manzara seyrettiriyorum size. Suyu görüyorsunuz. Gürül gürül akıyor. Bir de havuz. Bakayım havuzun dibi gözüküyor mu gözükmüyor mu? Havuza da girebilirim. Suda da. Evet, biraz sonra rampalara başlayacağım. Gözüküyor orası, dağ kütlesi. Tam da ya Allah'ın sevgili kuluyum ya. Allah'ın sevgili kuluyum. Ben şimdi burada serinlerim. Ondan sonra rampaları rahat rahat çıkarım. Arada havluda gözüm de akar yok orası. Boş ver. Şunu ekmek var. Evet, şafak duş alır.
Güzel ülkemin her köşesinde köyler, yaylalar. Her adımda bir hikaye, benimdir bu yollar, yalnızlıkla dans ederim. Tek başıma şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma dağları, yaylaları aşarım, rotamı çizer, yoluma bakarım, hedeflerime doğru bisikletimle gider. Kimseler olmasa da yalnızlıkla coşarım, doğanın kucağında huzur ararım. Yolculuğum sonsuz, hedeflerim güçlü. Benimdir bu yollar, yalnızlığım yoldaşım. Güzel ülkemin her köşesinde köyler, yaylalar. Her adımda bir hikaye.
Evet, nihayet düzlüğe çıktık. Ne düzlük ama hala tırmanıyoruz. 7 kilometrelik sert bir tırmanış. Bayağı da sert ama.
Ya zaten gün sonunda olduğu zaman sert, hepsi insan öyle hissediyor. Kolay değil, 82 kilometre yol yapmışım şu ana kadar. Zaten indili çıktılı küçüklü. Buralara kadar geldim. Rampa tırmanırken 7 kilometreye de rüzgar karşıdan alıyor. İşte o bayağı etkiliyor. Şu anda baktım düzlüğe çıktım. Rüzgar hafifledi. Demek ki o barajın olduğu üst tarafta bayağı esinti vardı. Her neyse. Valla 1150 rakımlardayım şu anda. Bu rakımlar ideal. Düşüye indiğim zaman tekrar çıkmam gerekiyor. Aman bir daha iniş olmasın. Bundan sonra çıkış olsun. Ya da böyle kalsın. Evet, 22 kilometre mi? 20 kilometre mi ne kaldı? 22 kilometre. Baktım küsur kilometre. 22 kilometre kalmış Hekimhan'a. Saat de 17.30. Bu şu anlama geliyor. Hava kararmaya yakın oradayım. Diğer 22 kilometreyi de 3 saatte gelmişim yani. Saatte 7 kilometre süratle. Buna da 3 koyarsan 8,5 daha oradayım demek.
Akaki camlarda, şafak yollarda, şafak yollarda. Hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce. Şafak yollarda, tek başıma. Şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım, yalnızlık tercihim. Şafak yollarda, yalnız başıma, tek başıma. Şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda.
Ne oldu?
Abi bu şekilde tünele giremezsin. Işığın yok, bir şeyin yok. Aradan araba gel.
Arkada yanıyor ya.
Yani Yusuf Sultan.
Arkada yanıyor.
Yaşar sen arabayı al. Arkasında dörtler yakar çık.
Tamam. Ya rampa aşağı olsa zaten anında gider mi? Tamam.
Ben hadi oraya doğru gidiyorum. Şurada. Tamam, şurada duracağım, şurada.
Tek başıma şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma dağları, yaylaları aşarım, rotamı çizer, yoluma bakarım, hedeflerime doğru bisikletimle gider. Kimseler olmasa da yalnızlıkla coşarım, doğanın kucağında huzur ararım.
Evet, şu anda saat 7:10 geçiyor. Güneş tepelerin arkasından batmak üzere. Artık hava kararacak. Hekimhan'a yaklaştım sayılır. Evet, yaklaştım. Gördüğünüz gibi karanlık çıkmasın, şöyle biraz daha yaklaşayım. İyice görün. Evet. 97 kilometrenin üzerine 5 kilometrede bir tırmanış var Hekimhan'a. Bu 5 kilometreden sonra daha tırmanır, o tırmanış olur mu olmaz mı bilemiyorum. Ama hakikaten de pilim bitti. 97 kilometre yola gelmişim. 5 kilometre daha tırmanacağım. Hayırlı olsun. Çıkacağız. Hava kararsa da çıkacağım oraya. Bu akşam Hekimhan'da kalacağım. İnadım inat.
Şafak yollarda, şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce, şafak yollarda.